Biz görkemli bir rozet takım töreni oldu. O törende bin yedi yüz seksen kişi Cumhuriyet Halk Partisi'ne son yirmi ayda üye oldu. Bu rozet töreninden sonra Sayın A K P İlçe Başkanı Öztürk kirli siyaset oyunu diyerek oyunu bozacağını söyledi. Biz bu zamana kadar Fethiye'de siyaseti hiçbir zaman kirli yapmadık. Kirli yapanlar önce aynaya bakacak kendilerine. Kirli kimler? on bin dolara alan kirli onlar. Sokağa çıkamayan kirli onlar. Salı pazarına gidemeyen kirli onlar. Cuma pazarına gidemiyorlar. Sokağa çıkamıyorlar. Esnaf ziyareti yapamıyorlar. Kirli olanlar asıl onlar. Biz her sokağa, her kapıyı çalmadan giriyoruz. Aileler bizi kabul ediyor. Esnaf bizi bağrına basıyor. Bunu da bilmenizi isterim. İkinci, bizde şu anda üye olan arkadaş sayımız bin yedi yüz seksende A K P'den ayrılan arkadaşlarımızın isim listeleri size böyle göstereceğim. Tek tek burada isimleri deşifre etmek istemediğim için tek tek var. Hangi mahalleden, hangi ilçeden bize Kaş'tan da, Kalkan'dan da, Dalaman'dan da, Ortaca'dan da, Türkiye'nin her yerinden Fethiye'ye son bir yılda altı bin göç olmuş kardeşim. altı bin göçte bizim partimize de bin yedi yüz seksen kişi üye oldu. Ama Fethiye'nin yerlisi de oldu, şehir dışında yaşayan da oldu, buraya yerleşen de oldu. Burada isim listemiz var. Biz rakam olarak telaffuz ederken telaffuz edilen rakam üçte biri daha fazla. Ama biz insanları deşifre etmek istemiyoruz. İnsanlar korkuyor. Türkiye'de bir korku imparatorluğu kurdular arkadaşlar. Kimse C H P'liyim, İYİ Partiliyim demekten korkuyorlar. Ama biz korkmuyoruz. Biz yürekli insanlarız. Biz her zaman da yüreğimizi ortaya koyacağız. Sayın Öztürk'e bir şey daha söylemek istiyorum burada. Şu anda yirmi üç aydır Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanıyım. Fethiye'de halk da bizi iyi tanıyor, yönetimimizi iyi tanıyor, örgütümüzü, belediye başkanımızı. Biz şu anda hiçbir kirli oyunun içinde olmadık. Komplo kurmadık kimseye. Biz olanları ve gerçekleri söyledik ve gerçeklerin de arkasında duruyoruz. Kirli oyunları, kirli işlerin içinde biz değiliz. Onlar var.
Bugün Cumhuriyet Halk Partili hiçbir milletvekiline on bin dolar aldı diyemezler. Hiçbir belediye meclis üyemize, yönetim kurulu üyemize, ilçe başkanımıza, belediye başkanımıza diyemezler. Ama biz onları belgeli sunarız. Her pislik onlarda, bizde değil. Bunun da bilmesini istiyorum Öztürk'e. Bu kadar ağır açıklamalarda bulunmak istemezdim. Ama gerçekten bize kirli demek, vatandaşımıza kirli demek, üye olarak kirli dedi. Onun için de bu kadar ağır ithamlarda bulundum. Bir memur, bir yetkilisi beş maaş alıyor başka başka yerlerden. Arkadaşlar, kirli siyaset bu değil mi? Biz şu anda sizlere buraya davet ettik. Bizi kırmayarak geldiğiniz için de teşekkür ediyorum. Yönetim kurulu arkadaşlarım ve başkan yardımcılarımla beraber basın açıklaması yaptık. Sizlere teşekkür ediyorum. Bana sormak istediğiniz soru varsa sorabilirsiniz arkadaşlar.